Sen uyurken çocuğum göklere kanat açtık. Özgürlük, bağımsızlık, egemenlik sevdamızı çelik kanatlarımızla göklere yazdık. Çocuklar daha aydınlık yarınlara uyansın diye, Aybüke öğretmenin ezgilerine doyasın diye, her günün daha aydın olsun diye yavrum, senin için dün geceyi kükreyerek yırttık. Kartal, Pars, Öncel, Hançer, Tunç, Akıncı, Gölge, Asena, Ateş, Ejder, inancımızla geceyi ışıl ışıl yaktık. Senin için göklere dolduk çocuğum. Sana yan bakanın eceli olduk çocuğum. Sen uyu, büyü yavrum. Fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür bir nesil ol diye, geleceğimizi çağdaş uygarlıklar üzerine koy diye, ulusumuzdan göklere hediye, yıldızlara yükselir en yürekli halimiz, sevdamızı işler göklere tutunan elimiz, bileğimiz, kartal pençemiz.